Dikkat! Bu video küfür içermektedir. Küfür sevmiyorsunuz ve ilgilenmiyorsunuz. Lütfen bu videoyu izlemeyin. İyi seyirler. Nereye gideceğiz ki? Buraya mı? Ne yapıyorsun kardeş? Ne oldu lan? Öldün mü? Pingimiz yine yüz yetmiş ya. Olsun. Aha. Öldük amına koyayım. Ne oluyor lan? Aha vurdum. Amına kodumun piçine bak. Lan lan lan. Abi adam var. Nereden sıkıyor piç? Tepeden mi sıkıyor? Ulan ben niye göremiyorum onu ya? Orospu seni. Gördüm. Ölsene pezevenk. Dur, burada bir yerde adamlar var abi. Şerefsiz. Kime çekiyorsun? Amına koyayım. Eyvah. Yine ateş ediyorlar. Ben de hep burada doğuyorum ya. Abicim karardı her yer amına koyayım. Bir atmayın şu bombaları ya. Pataşi pataşi. Hiç. Ulan kaç kişi var burada? Ulan şansa bala öldürdük hepsini. <laughs> Vuramadı beni buradaki. Pusmuşlar buraya, tezgah kurmuşlar orospu çocukları ya. Bir daha sıkıyor. Nereden sıkıyor? Şerefsiz. Ne zaman geldiniz ya? Bir, biri daha var ha. Mermim iki tane. Orada mı? Amına kodumun kulağım sağır oldu ya. Atmayın şu bomba. Biradere hoş geldin. Sniper herhalde o. Kıyafeti şakıl ha. Vuracaklar beni şimdi buradan ya. Dur bakayım. Sıkıştık kaldık burada ya. Abi bak atmayın şunu. Yeter Allah'ım ya Rabbim yeter. Yeter. Vay şerefsiz gelmiş. Başka biri daha var mı? Oğlum ağacın arkasında biri mi var lan? Yok gibi ama. Vay şerefsiz. Gördüm onu da vuramadım amına koyayım. Yetmedi kurşun. Dur. Aa benim silahım var. Ay amına koyayım.
Taarruz zafer. İyi, güzel. Bunlar ön planda. Böyle. Bunlar bilmiyorum ne olduklarını. Böyle bir, bir şeyler çıktı. Benim skorum da bu. Bu işte. Çok kısa sürdü amına koyayım. Bu ne ya? Sniper'da ilerledik. Burada da benim yedi, yedi, sekiz kişiyi vurmuşum. üç kere ölmüşüm herhalde. Güzel. Oha, kar yağınca böyle kıyafetler de şey oluyormuş lan. Karlı bir map'i seçersek. Ne oluyor? Sıkıyorlar mı? Ricardo. Ne yapıyorsun lan? Değişik. Burada adamlar mı var? Bakalım. Vay orospu çocuklarına bak. Geliyorlar. Dur koçum, vuracağım seni. Bekle orada, sabit kal. Dur kıpırdama. Ulan niye kıpırdıyorsun? İt oğlu it. Beyaz yer yer görünüyor amına koyayım. Güzelmiş, dur. Bazıları mavi giyinmiş. Onlar görünmüyor amına koyayım. Zorla görünüyor. Eyvah. Tabi sadece onlar görünmüyor. Biz de görünüyoruz amına koyayım. Nerede ya o? İçeride mi? O değil herhalde ya. Ben de o vuramıyorum, o da vuramıyor amına koyayım. Bir de bunu kullanalım biraz. Ha, şuradalar lan. Ama oraya kurşun gitmez ki amına koyayım. Bu kim? Bu bizden. Vurdum. Vurdum da bitti mermiler. Dur bakayım, doldursun bir. Bu ne oğlum, böyle tek tek dolduruyor mu bu? Bu kötüymüş. Bunu da doldur abi. Geçelim bölgemize, vuralım abi. Benim karakter sniper çar. Ama dürbünsüz amına koyayım işte. Bir boku beceremedik abi.
Tamam karı karikatürünü sikeceğim şimdi, sus. Aha vurdum lan. Birini daha gördüm ama o da beni mi gördü, ne yaptı? Abi çok küçükler, ben buradan nasıl vurayım ya? Bilmiyor ki amına kodumun kurşunu oraya. Mermi bitecek ha. Mermi şey yapabiliyoruz mu ki? Mermici başı var mı? Nerede o? Kime sıkıyorsun ki sen şimdi abi? Bak buralarda vardır da ben hiç görmüyorum ya. İsim vardır. Gitsek mi acaba biraz? Tin tin gitsek mi? Gidelim ya. Seninki dürbünlü tabi amına koyayım. Piç. Ben çıktığım gibi öleceğim herhalde ya. Buradan biri ateş ediyor. Abi telini sikeyim oyun. Tövbe estağfurullah. Oralarda yok ya. Var mı? Şurada adam mı var oğlum? Yok galiba abi. Bak oralar yok abi buralarda ya. Var mı amına koyayım acaba? Beni biri vuracak bunu yaparken ha. Biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Ben şuraya çömdüm abi. Bu hareket olursa vuracağım. Eyvah. Bomba atıyorlar. Karikırkato. Atmayın bombayı. Karikırkato. Abi burada bir yarrak yok. Eyvah. Eyvah. İşte buradalar abi işte. Lan dur, gösterme kendini. Gösterme hemen. Me- ne meraklısın be karakter. Oradalar işte amına koyayım ama tam olarak nerede bilmiyorum ya. Şurada bir yerdeler abi. O taraftan geldi sanki ha.
Ben çok ilerledim ya. İyileştiriliyorsun. Teşekkür ederim. Atın bombaları, atın. Yok burada bir hiç kimse ya. Abimizin kafası koptu. Abimizin kafası yarıldı amına koyayım. Bu ne? Atak in pozisyon. Kaçıyorsunuz ha? Sizi orospu çocukları sizi. Başkası vurdu, ben vuramayınca amına koyayım. Oo, tek kafadan. Oo, amıma koydu benim. Sar kendini sar. Kafama geldi herhalde. Nereme geldi amına koyayım? Pekik. Onu da vurdum. Abi eğilecek, sürünecektim. Aa, şeydeymiş lan, dağdaymış. En son biz buradaydık. Burada değildik lan. Dağa, dağa çıkalım tamam. Daha iyi, daha iyi. Burada birileri olabiliyor mu ya? Neye silah çektin şimdi sen? Girelim abi, ne olacak amına koyayım. Siz ölün de ben ölmeyeyim. Önden gidin abi. Oraya çıkacaktın, gaz geçtin. Neden abi? Burada birileri mi var koçum? Bizimkiler var amına koyayım burada. Abi bak, korka korka ilerlemeyelim işte. Ragazzi barocco baracco. Ne oluyor lan? Bandaka bandaka. Orospu çocuğunu nasıl ateş ediyor? Nasıl vurdu onu? Burada çok fena geliyorlar ha. Buradan çok fena geliyorlar. Oy, tek kafadan. Merhaba birader. Hoş geldin ama çok fena insan var burada. Çok fenalar yani, dikkat et. Biri geçiyor ta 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 vuruveriyor, ölüyor amına koyayım. Merhabalar merhabalar da. Şuraya bir yardım edin be. Gelecekler şimdi buradan. Eyvah, arkadan yiyeceğiz. Arkadan yiyeceğiz, ölüyorlar. Mordigora.
Dur lan, buradan mı geliyor ki? Yok ya, bizimkiler oraya aldı ya. E nereden geliyorlar ki abi? Nereden? Nereden? Ananı sikeyim. Geldiler işte bak. Vur sok. Abi. Lan oğlum nerede doğdum? Nerede doğdum? Adam varmış önümde. Aha aha en sevdiğim yer. Bu neymiş? Doğma noktası. Nereden gidiyorduk be? Yukarı mı çıkıyorduk ha? Aynı yere geldim şimdi yine. Abi burada hiç kimse yok. Ne? Boşuna bakıyorsun ha. Sana söyleyeyim. Ne oluyor lan? Niye konuşuyorsun abi? Çık bakalım, seni vuracaklar mı? Vurmadılar mı? Acaba benim bekliyorlar ki? O bizden ya. Nasıl vurdum ama? Bak aşağıda çok fazla insan var, adam var. Oraya ben gitmeye götüm yemiyor. Baksana çok, çok fazlalar. O dağa çıktı bak. Orospu çocuğu. Yine geldik buralara ya. Ama güzel ha. Bombanı siktirtme oyun. Ben yine tepeye çıkacağım abi. Yine aynı yere. Orada güzel avlıyoruz ya. Vurulmadığın zaman sıkıntı olmuyor abi. Bir de buraya gidelim bakalım. Neymiş burası? Abi burası çok sıkıntı be. Vurdum da amına koyayım. Bir de şurada biri var. Sniper var orada. Öldü lan. Ben hiç elleyemedim bile, öldü. Eyvah, yerimi belli ettim, kaç. Ben çekiliyorum buradan. Burası ben beğenmedim burayı. Ne yapıyorsun ki? Kimi vuruyorsun? Orada biri yok gibi ya. Var mı? Bak şu tepeye dikkat et, tamam mı? Tepeden geliyorlar. Bir de yanlışlıkla beni vurmasın senin yüzün. Orospu çocuğu. Lan burası neresi? Ben şu silahı hiç kullanmıyorum bak bunu. Hiç. Ne bak arıyorum burada lan? Ben de diyorum orada, kırmızı işaret neden orada?
Burada biri var ha. Ora mora diyor da. Kim sıkıyor amına koyayım bana ya? Oha! Kaç kişiler oğlum orada onlar? Basın basın. Mermi değiştiriyorum ben. İki dakika bir bekleyin amına koyayım. İki mermiyi de bir değiştiriverelim. Bir de şuradakini. Bunun da yok abi. Doldur doldur. Lan ne oldu amına koyayım yine ya? Ne güzel map'ti. Yenildik yine. Ya, ya, tövbe estağfurullah. Bunlarmış şeyin şeyi. Burası böyle. Puanım böyle. sekizinci seviye olmuşuz. Güzel maşallah. Sniper dört oldu. beş olacak. Burada ben on yedi kişiyi vurmuşum. beş kere de ölmüşüm. Bu hepsinin toplamını mı söyle-, söylüyor ki acaba bu? on yedi kişiyi ben nasıl vurdum abi? Yalandır o ya. Heh, oy-, oyun çöküyor zannettim de çök. Lan ne oluyor? Abi öldüm mü amına koyayım? Kanamam var, dur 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 öleceğim. Kanama var, dur dur. Heh, teşekkür ederim, sağ ol. Allah razı olsun. Birader Allah razı olsun. Ben de seni iyileştiremiyorum. Çekilsene bir amına koyayım ya. Onu kim attı lan? O öldü. Abi şuradan geliyorlar bak. Şuradan piu piu diye vuruyorlar buradan. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için. Hadi savaşın. Sokun. Abi biz oradan mecbur oradan gideceğiz. Hiç kimse gitmiyor bak. Hiç kimsenin götü yemiyor oraya gitmeye. Niye gitmiyoruz abi oraya? Hadi koşalım be. Kaç kişi ölmüş burada ya. Ben şöyle şöyle tin tin ilerleyeceğim abi. Pusa pusa. Sen ne yapıyorsun abi? Ananı sikeyim pus. Aferin abi, teşekkür ederim, sağ ol. Biri bana sıkıyor. Nereden sıkıyor ya? Ben niye göremedim onu? Vay şerefsiz de üstten sıkıyor. Üstten nereden gördün beni de sıkıyorsun lan?
Ben e... Abi orada birileri yok ya. Var mı? Ben öleceğim abi, öleceğim. Ben öldüm abi. Ben hiçbir şey anlamadım ki amına koyayım. Düşman nerede? Sik gibi map amına koyayım burası yani. Burası ne böyle ya? Burada kazanma şansımız sıfır lan. Ya çok kötü. Biz çok kötüdeyiz abi. Onlar tepelikte amına koyayım, biz çukurdayız. Bunu... Karikato hadi yap bakalım hadi. Yapıyor mu kardeş? Aç orayı. Teşekkür ederiz. Vay şerefsiz ibne seni. Vay seni şerefsiz ibne. Orada görünmüyorsun değil mi sen? Yarrak görünmüyorsun orada sen. Kim vurdu lan beni? Arkadaki ne zaman gelmiş? Abi nerede doğdum ben ya? Takım arkadaşıma gidem dedim. Bomba, oturuyorduk bombaya. Attaccate. Attaccate, dur dur. Ragazzi, ragazzi. Ne oluyor ya? Ne garip bir yere. Orospu. Abi doğar doğmaz nasıl vurdun beni ya? İbnenin oğlu ya. Yaraladı beni pezevenk ya. Kürekle kazabiliyoruz mu lan etrafı? Bir dakika, bir şeye bakıyordum sadece. Vurmayın dur. Ha, öyle mermi değiştirirken sokarım götüne. Rastgele sıktım, ben vurmadım onu. Başka birisi vurdu. Yine vurulacağız. Ben buradan gitmem abi ya. Geliyor zaten bir şeyler. Kurşunların hedefi oluyoruz yine bak. Buradan kanaya kanaya biri gitmiş. Teşekkür ederim dostum. Sen düşman değil misin lan? Ha. Abi burası daha kötüymüş. İyileştiriliyorsun diyor. Ben de sana bandaj basayım.
Abi ateş ediyorlar bak. Kardeş. İnternetin mi gitti senin? Dur bakayım bir ya. Kaldın amına koyayım öyle. Yarrak gibi. Lan neyini iyileştiriyorum? Yaralı değilim ben. Yani yaralı, yaralıyım da kanama durdu işte. Tepede biri var lan. Ölmüyor ki piç. Lan şurada biri var, ölmüyor. Abi tamam iyileştirme yeter. Ne çok iyileştirme meraklısılar ya. Seni şerefsiz seni. Nasıl vurdum aradan? Tık yaptı, öldü. Oradan beni kesin görüyorlar ha. Abi şurada biri var sanki ama o varmış gerçekten de. Dur ben onu bununla vururum. Bok vururum bununla ben onu. Abi vuramadım ya. Beceremedim abi, olmadı. Kolsuzluktan. Adam, adam dümdüz koşuyordu, vuramadım lan. Bak hala oradaymış. Abi yanımdaki arkadaş öldü, ben hala ölmedim. <laughs> Takımın zararıyım ben ya. Benim yüzümden öldü o. Herhalde, bilmiyorum. Abi bir şey yap, tara, sik ortalığı. Ne bekliyorsun ya? Dur iyileştireyim bari seni ben. Beni vurdular, seni vurmadılar, beni... Tamam tamam seni de öldürdüler. Abi burada ben neden doğdum? Allah aşkına neden burada doğdum? Vuracak adam beni orada. Bağırma sen de be. Öleceksen öl. Eyvah. Bak te şurada. Bak te şurada. Bak te şurada. Bak te şurada aslında. Abi ölsene amına koyayım. Şurada işte ya. Ölmüyor. Orada ama görünüyor. Abi sizin bokun içinde ben nasıl vurayım onu ya? Doğru düzgün göremiyorum ki amına koyayım. Bütün mermileri boşalttım, öl ölmedi. Sürüne sürüne çıktık ha. Sen kimsin birader? Hayırdır? Ha. Dur birader, götünü sokma bana. Bana götünü sokma. Çek götünü. Götünü çek, götünü. Götünü çek. Oğlum ne yapıyorsun? Eşşoğlu eşek dur. Ben de buradayım. Öyle sikilir işte götün.
Abi ben mi vururum o mu? Onun nerede olduğunu tam görmüyorum ben ama. Kesinlikle o vuracak ama. Nerede amına koyayım bu piç ya? Bak oradan biri sıkıyor, ta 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 yapıyor bak. Görünüyor, kurşunlar görünüyor. Ama oraya da sıkmak istemiyorum şimdi var ya. Benim yerim çok iyi de. Görünmüyor ki amına kodumun piçleri. Onlar bizimkilermiş, dur. Şurada birileri var abi bak. Hoş geldin birader. Sen bana spawn oluyorsun sürekli. Götünü sikeyim senin piç. Beni engellemek için mi öldü? Beni göremiyorlar lan herhalde. Ben buradayım ha. Unutmayın beni. Bir, ara, bir arada bir vurun. Onu söyleyeyim, hatırlatam mı? Bugün az vurdunuz biraz. Ha oradalar mıymış? Dur. Yükseltelim biraz. Şerefsiz. Orada birileri... Abi yerimi be- boşu boşuna belli ettim. Adamı görmeden niye ateş ediyorsun ya? Belki birini vururum diye. Eyvah sürünme engeli diyor. İşte bu beni kilitliyor abi işte bak. Aha. Birini görmüştüm ama bir tane kurşunla nasıl öldüreyim ben onu? En az üç tane ateşlemem lazım. Birini vurmak için. Ah orayı bombaladılar. Oh ne kadar içimin yağları eridi ya. Çok güzel oldu vallahi. Vursana şunu artık abi. Sikten boktan bir şey görünmüyor ki. Dur gitsin bir. Eyvah beni de siktiler. Dur bir sarayım kendimi. Garigato. İyileştiriliyorsun. Teşekkür ederim ama gerek yoktu. Ben sarmıştım kendime. Koşabiliriz şu an. Koş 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 koş. Göremezler koş. Göremezler koş. Girdim vallahi buraya. Vallahi girdim. E burası açık hedef. Dur şurada biri var. Koş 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 bir daha koş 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 koş. Ateş ettiler, bomba attılar. Göremezler. Yat. Aha çok güzel yerdeyim şimdi. Abi götüme atmayın bombayı be. Lütfen ne olur. Götüm benim acıyor zaten. Çok dayak yedik biz. Çok vurulduk. Benim bu adamı niye vuruyorsun? Sniper var bir de bunda. Bende de dürbünsüz var.
Bak şuralarda adamlar var ha. En uzun hayatta kalan ben miyim ya? Şerefsize bak. Ölsene. Beni vuramaz o. Beni vuramaz. Kurşunlar kafamın üstünden geçiyor. O bizim adammış, dur. Dur dur dur. O tarasın bir. Kurşunu bitecek onun. Nerede o amına koyayım? Bir de görebilsek. Bak şurada bir adam var ama. Nasıl vuruyorum ben onu amına koyayım? Aha vurdum lan. Ama ne oldu? Yenil ben adamı vurana kadar yenildik zaten. Taarruz yenilgi. Bunlar işte şey olmuş. Bunlar kahramanmış. Sikiyim tövbe. Böyle bir şeyler yapmışız. Beceremedik bir şeyler yine. Böyle bir şeyler. Benim yine sekiz, sekiz seviyeyim herhalde. İlerleme beş nişancı. Nişancıyı beş yaptık ha. İyi lan. Bir de şöyle bir silah mı çıkmış? Bunu kazanmışım. Bunu kullanabilirim artık. Ne olduğunu bilmiyorum. Dürbünlü çıksın Allah razı rızası için. Bir türlü yapamadık şu dürbünlüğü ya. Şurada da bir bize bakalım. Aha dört kişi vurmuş, beş kişi şey olmuş. Hadi bay bay.